Pencereme konan kuşlar. Kuşlar uçuyor hapishane duvarlarının üzerinde. Kuşlar kanat çırpıyor kanadı kırık bir garibin önünde. Kuşlar konuyor dikenli tellerin üstüne. Kuşlar geliyor demir parmaklı penceremin önüne. Asık suratların arkasında tebessüm eden bir yüz, suskun bir sineden dökülen içli bir söz gibi. Kuşlar, size kucak açan ağaçların kocaman kolları var. Kaçın, sakın konmayın kuyulara, yoksa sizin de kolunuzu kanadınızı kırarlar. Yuva yapmayın, yas yüklüdür şu çatık kaşlı çatıların altı. Gidin konun bir ağacın dalına, yaprak olsun size güzel bir çatı. Kuşlar görüyorum bu aralar asık suratlı çatılarda. Kanat çırpışlarını duyuyorum, sessiz çığlıklarla sağırlaşmışken kulaklarım. Gelen kalmaz gider, konan durmaz göçer, matem yüklü mekandan. Ben de pervaz ederim bir gün, üzeri tellerle örtülü şu mezardan. Kuşlar, koyun beni küçük kanatlarınızın altına, tutun kaldırın şu kör kuyudan, götürün dikenli tellerin ötesine. Her gün önümde dağ gibi duran, sırtıma saplanan soğuk ve donuk duvarları aşarak. Dikenli teller değmesin kalbime, taş duvarlar durmasın karşımda, hüzünlü bir hatırada kalsın hançer misali demir parmaklıklar, üzerime kapanan kapılar, dikenli teller, taş duvarlar, acıya, ayrılığa dair ne varsa kör ve karanlık kuyularda kalsın. Kör kuyuya konan kuşlar, kalbime kanatlarınızı takın, peşinizde pervaz etsin sevinçten, yakın olsun artık yandıklarım, yarim, yavrum, yuvam ve sevinçlerim. Kör kuyuya konan kuşlar, sizler uzak durun bu diyardan, gidin pervaz edin dikenli tellerin ötesine. Acının, ayrılığın yurduna değil, yuvanızı bir ağacın dalına kurun, beni de yarimin, yavrumun yanına koyun.